Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere iPhone'da alarm sesi değiştirme nasıl yapılır sizlere onu çok basit bir yöntemle göstereceğim. İstediğimiz müziği bu yöntemle yapabileceğiz arkadaşlar. Hemen arkadaşlar App Store'a giriyorum. App Store'da arkadaşlar indirmemiz gereken uygulama Documents uygulaması. Hemen arama kısmına geliyorum arkadaşlar. Buraya Documents yazıyorum. Zaten en üstte çıkıyor. Burada en üstteki uygulamayı indireceksiniz arkadaşlar. Ben daha önce indirmiştim. Bu dosya yöneticisi uygulamasını indiriyorsunuz. Evet, dosya indirmemiz tamamlandı arkadaşlar. Uygulamayı aç diyorum arkadaşlar. Uygulamayı ilk defa açtığımızda arkadaşlar bize bazı sorular soruyor. İzin ver diyorum. Geç diyorum arkadaşlar. Continue diyorum. Let's start. Daha sonradan da izin ver seçeneğine basıyorum. Bastıktan sonra buralar arkadaşlar bu şekilde geçiyorsunuz. Bu şekilde geçiyorum. Şu anda uygulamamız açılacak arkadaşlar. Buraya mail adresinizi girmenizi istiyor. Mail adresini giriyorum. Evet, mail adresini de girdikten sonra arkadaşlar restore diyorum. Şurada sol üstte X seçeneği var. X seçeneğine basıyorum arkadaşlar. Evet, burada browser'a geliyorum arkadaşlar. Browser'da arkadaşlar hemen buraya arkadaşlar Tubidy yazıyorsunuz. Tubidy yazıyorum. İlk çıkan sayfaya giriyorum. Burada arkadaşlar diyelim ki herhangi bir müzik, mesela Hande Yener diyorum. Basıyorum arkadaşlar. Hande Yener'in atıyorum Naber şarkısı. Buraya basıyorum. Burada arkadaşlar MP3 audio diyor. MP3 audio'ya basıyorum. Daha sonra download MP3 audio diyor. Basıyorum arkadaşlar. Save diyorum. Sağ üstte Done'ye basıyorum. Uygulama arkadaşlar şu anda indiriliyor. İndirilmesinin tamamlanmasını bekliyorum. Evet, şu anda uygulamamızın indirmesi tamamlandı arkadaşlar. Uygulamamızın indirmesi tamamlandı. Hemen buradan çıkıyorum. Yine App Store'a hemen geliyorum arkadaşlar. Hemen şuraya App Store yazalım. App Store'a geliyorum. Buraya arkadaşlar GarageBand yazıyorsunuz. Bu uygulamayı da indirmeniz gerekiyor. Hemen indirme tuşuna basıyorum arkadaşlar. Evet, GarageBand uygulaması arkadaşlar şu anda indirildi. GarageBand uygulamasına giriş yapıyorum. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar burada Evet, burada ses kaydı bölümüne geliyorsunuz arkadaşlar. Geldikten sonra şurada yukarıda arkadaşlar tuğla işareti var. Ona tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar sağ tarafta üstte şuraya tıklıyorum. Tıkladıktan sonra arkadaşlar burada dosyalar bölümüne geliyorsunuz hemen. Dosyalar bölümüne geliyorum. Burada arkadaşlar bende direkt Hande Yener çıkıyor ama sizde çıkmayacak. O yüzden aşağıda dosya uygulamasındaki öğelere göz at diyorsunuz. Burada arkadaşlar sağ tarafta göz ata geliyorsunuz. Yukarıda inbox değil, inbox'a basıyorsunuz. Burada arkadaşlar buraya document seçiyorsunuz. Documents'te arkadaşlar zaten inbox klasöründe Hande Yener'in şarkısını göreceksiniz. Veya hangi şarkı indirdiyseniz onu göreceksiniz. Hemen buna basılı tutuyorum. Şöyle sola doğru çekiyorum. Daha doğrusu şöyle tutuyorum. Zaten geri geldiğimde arkadaşlar şurada görünecek. Hemen buradan tutuyorsunuz. Buraya alıyorum arkadaşlar. Aldıktan sonra sol üstte arkadaşlar kaydet seçeneği var. Ona basıyorsunuz. Parçalarım diyor. Zaten kaydediliyor şu anda. Hemen arkadaşlar parçanızın üstüne basıp şöyle şu şekilde göstereyim. Parçanın üstüne şu şekilde basıp arkadaşlar isterseniz ismini falan değiştirebiliyorsunuz. Mesela TTT diyorum mesela. Buraya basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Basılı tuttuktan sonra burada paylaş diyor. Paylaşa basıyorsunuz. Zil sesi diyorsunuz. Zil sesi olarak sürdür diyorum. Daha sonra arkadaşlar bunun ismini TTT olarak dışa aktar diyorum. Ve şu anda zil sesi olarak dışarı aktarıyor arkadaşlar. Bekliyorum. Aktarma tamamlandı diyor. Hemen bakalım arkadaşlar işe yaradı mı? Saat kısmına geliyorum. Geldikten sonra arkadaşlar burada ses kısmında arkadaşlar hemen görmüş olduğunuz gibi TTT görünüyor. Buradan seçip alarm sesini bu şekilde değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.